Oy anam.
Düşme, düşme.
Kırdım paramparça. Aynen.
Hey, don't make me return fire.
Dedim çatıya.
V lazım ya. Araba geliyor.
Araba. Gidiyor lan.
Vehicle.
Tamam tamam bitti.
Adamlar acı çekti amına. Kim?
Ulan sniper yiyeceğim.
Mehmet abiye sıktı.
Daha yine bir araba, bir araba daha, bir araba daha.
Kırıldı kırıldı, atla atla aşağı atla önünde.
Baygın.
Bir tane daha var. Otobüsün arkasında kırık. Burada Bülent önümde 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 önümde.
Çektim.
Enemy spotted.
İlerliyor.
Kırık.
Ee, burası görev yapıyor.
Switching mags.
Nereye?
Evi al.
Yeşil yeşil.
Abi yeni indi birisi.
İlerliyor bunlar.
Ne?
Ananı.
TACOM, we're flying on fuel.
Abi ben nasıl tek yedim, ben öldüm.
Çavuş tamam, ben sana geliyorum.
Geçiyorlar geçiyorlar.
Çavuşa gidiyorum.
Tamam biri düştü.
Reload.
Derken gitti.
Mehmet abi şunun arkasına düştü.
Indicating waypoint.
Aa iki kişiden birden mermi yemişim ben.
Bir yanıyor.
Take more than that.
Anam. Abi ben yanlış bölgedeymişim.
Oyunu ben sattım.
Hayır hayır ya. Ben yanlış bölgedeymişim.
I'm hurt bad.
Salalım ya. Bu oyun son olsun.
Deploying equipment.
Oğlum benim elimde tabanca var. Aha, Ahmet vermiş, ben tabancayı almışım.
Evet abi tam bir baygın var.
Mehmet abi buradalar.
Rally on mark and cancel. Hostile armor broken.
Kırıldı.
Incoming shot.
Baygın var önümde bir tane.
Inserting additional armor.
Baydım Mehmet abi dışarıda düştü.
Oğlum kaç kere kırılıyor ya sen?
Kaldırıyor.
Kırdım onu. Arkana atladı.
Üç kişi, üç kişi, üç kişi, üç kişi. Temiz.
Helal.
Abi onları karşıdan çekiyorlar. Karşıdan çekiyorlar şuradan.
Bana dokunabiliyorsunuz marketten.
Tamam ben dokunacağım.
Bulat da çık.
Cash here.
Nereden sıkıyorlar abi?
Hmm.
Oynuyor.
Burada adam mı var?
Bu taraftaydı.
Marking target location.
Oğlum çok kötü kasıyor ya.
Önüm, önüm.
Burada adam. Burada.
Rally on marked coord. Enemies.
Diye çıkıyor beyler.
Changing mags.
Emre aldın onu değil mi?
Kırdım. Kırdım onu.
Kill.
Açık.
Indicating waypoint. Enemy spotted.
Düşmedi.
İki sniper orada.
Arkamın, arkam içeride.
Airstrike attım, airstrike attım. Airstrike attım oraya.
Burada.
Havada adam burada içeride.
Burada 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 arada.
Abi ben
Çavuş gel.
Atladı.
Atladı.
yedi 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 yedi.
Jailbreak geldi.
Nereden sürüyor? Aa, ön.
Kıldı.
Impact grenade, get down.
Birini aldım.
Bir kişi daha var.
Biri düştü.
Baygın baygın baygın.
Tamam.
Yerimiz çok iyi.
Jailbreak.
Switching mags.
Buraya indi, buraya indi.
Adamlar çok güçlü, çok güçlü bu tarafa.
Tamam. Havada var.
Altım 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 dolu, altım dolu.
Mehmet abi tamam.
Altım dolu.
Bura.
Geldim.
Rally on marked coords.
Kırık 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 kırık.
Ha şurada şurada.
Lan sağa mı atıyor?
Bir can bir can bir can bir can. Bir. Team wipe.
Changing mags.
Altı team wipe.
Hayır. Ya oğlum.
Öyle. Burada burada burada.
Indicating way.
Bir can bir can bir can bir can.
That could hurt worse. Wasn't as bad as it looked.
Altta. Altta zeminde.
Benim maskem var. İlerleyeceğim ben ya.
Nak biri nak oyna.
Takes more than that to finish me.
O kadar açılabileceğiz mi?
Öksürme öksürme.
Special perkleri var.
Switching mags.
Hayır. Birini at. Birini at.
Biri burada.
Kötü öldüm.
Burada burada. One shot.
Birini düşürdüm.
İki isim çavuş.
Helal.
Aldık mı?
Aldı aldı.
Çavuş öksürme öksürme diyor. Ne yapayım oğlum ağzını öksürüyor. <laughs> Öksürme öksürme diyor. <laughs> Musti'den de şey gitmiş de. Musti'ye sesim gitmiyormuş. Büyük ihtimalle bir kulaklık git gel yapacak bende.
Kasıyor kasıyor kasıyor.
Get off, genius.
Aldım abi onu ben. Emre abi.
Arkam geldi.
O nerede?
Arkam. Çatıdaymış.
Biz replay yukarı mı çıktı bizden?
Switching mags.
Tam altımızda.
Ben bir top bir kart buldum beyler.
Deploying equipment.
Benim üstümde biri var ya.
Sen neredesin? Üstünüzde ben varım.
Bülent abi.
Ben de Musti beni duyamıyor ki ya.
Bilmiyorum abi ben.
One shot. Oğlum vur lan.
Kanka mermi değiştirmemiş silahtı. Mermi değişmeye geçti. Anasını satayım sıktım olmadı.
Ben geliyor mu şu an?
Bekle.
Geliyor abi.
Tamam.
Geldiler. Oha.
Oğlum bu ne lan?
Çatımıza indi. Biri düştü. Çatıda biri düştü.
Eğitti beni amına koyayım. Beni eğitti.
Kırık o.
Neyse ağalar şey gelmiş.
Musti.
Kadir gelmiş, size kolay gelsin. Ben öbür tarafa geçiyorum.
Benim önümdeki abi öldü.
Tamam abi görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Bu nereden geliyor? Çatı abi.
Abi.
Çatı one shot'ta.
Sol tarafta abi.
Çatı one shot.
Canım bir ya. Ay mermim bitti. Canım bir değil.
Kimi bitirdi lan?
Ya çıkamadım ya.
Nereye atıyor?
Yan taraf çatısında da adam var abi.
Lan yan sıkıyor, yan sıkıyor, yan sıkıyor.
O üç takım var abi burada.
Market tarafı.
Reloading.
Bunu öldürdüler.
Market tarafı var.
Grenade in. Marking target location.
İki kişi vardı burada.
Aşağı çatı adam var, çatı adam var, çatı adam var.
Alt gelmiş.
Oo bekle.
Nako.
Çatıya çıktı. Ben burada adam var.
Ben çatıdayım ya. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu.
Oğlum perk'ü çalmış Musti'nin.
Snap yedim. Çat basıyorum.
Kanka bekle.
Enemy.
Yukarı çıkıyor. Kırık o.
Shit. Ne ya abi ya.
Finish me.
Adam kaldırdılar bay.
Burada, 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 burada. Kırık.
Düşeni çekemiyorum Bülent.
Tamam ben çekeceğim onu.
Five kills.
Çektim çektim geldim.
Oğlum bir gecikme var bende. Niye böyle ya?
Çavuş çatıdakini çekmişsin.
Çektim.
Tamam ben kalktım.
Geliyor.
Geldiler.
Oha. Çatıya gelebiliyor mu? Burada. Sık şuma. Helal.
Aldım bunu.
Aa burada burada. Hayır.
Marking target location.
Lan S M G değiştir.
Sniper'ım var bro.
S M G değiştireydin. Reload'daydım.
Back in the fight.
Değiştirdim ya.
Ee,
Snap.
I owe you one.
Bas sen bas.
Get me eyes in the sky.
üç kişiler önümde.
Oo.
Kırık abi.
Changing mag.
Birine suratına vurdum ya. Üstümüzden geldiler.
Abi merdivenden yukarı çıkıyor.
Yukarı çıkıyor.
Gitmiş, gidiyormuş, tamam.
O aldı beni. Çekti. Oha. Bu kadar hızlı ölemem ya.
Nerede bunlar?
Önünde. Musti'yi çekmemiz lazım.
Ben Musti'yi çekiyorum.
İki kişi geldiler abi. Bunlar kim?
Ya aman koyayım.
Switching back.
Ne abi böyle ya?
Örkü mü olacak o vurduklarınızdan birinde?
Gördünüz gördünüz adamı.
Benim perki al abi.
Hak biri, birini hak, birini hak.
Musti'yi alabilir misiniz? Market açın, parayı verin bana.
Bir tane crack.
Parayı at Musti. Şey. Çavuş para.
Başka, başka takım bastı. Ben kaldırmaya gidiyorum.
Tamam sen git o zaman.
Kaldırmaya mı gidiyorsun?
Alanı sanki bu tarafa verecek oyun abi.
Come on, buy me back.
Tamam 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 tamam. tamam.
Amına koyayım adam yat... Ya beyinsiz orospu çocuğu ya.
Hadi abi.
Aman siktim malı.
Ben de görmedim bir şey diyeyim mi? Yemin ederim.
Ölü sandım adamı.
Yeah, thank you.
Öyle bir özürlük ki amına koyayım.
Takes more than that to finish me.
Hayır. En altta, en altta odada.
Aldım aldım.
Öldü abi.
Çatısına yapılıyor.
Gitmiyor ki ya.
Oo, düş, yan bina yan bina yan bina.
Adam vuruyor. Mecburen çıkıyoruz abi.
Birini aldım yukarıda.
Bir tane smoke'um var.
Yan bina var. Çatısında.
Sumon var da perküm yok.
Kırdım onu. Kırdım onu.
Stunlıyorum. Stunlıyorum.
Çatıdayım ben abi.
Atladı, atladı, atladı. Dedi. Bir yanımıza geldi.
I'm rolling now. Reloading.
Tamam.
Son kişi. Son kişi.
Son kişi. O yan binadaydı.
Gördüm.
Ha çekti abi şunu.
Dur.
Canı az abi.
Ona bir şey yapacağım.
Finisher.
No.
<laughs>
Hepimiz de eşi de oyun çevirmiştik abi. O değil de.
Armor.
Altımda.
Uuu.
Bir kart bende var.
Ben de top var. Çektim bir tanesine. Emre adama sıkıyor. Daha bak ipten gözükmeden sıkıyorum adam. Adam vurup diye birden.
Adamı ben paramparça ediyorum. Adam vuruyor yine de.
Oldu. Oyuncusun.
Kaçtı o.
Çatıya çıkacak, çatıya çık kesin.
Geliyor mu? Ha, geliyor, okey.
Burada bu oha.
Gel Musti gel gel. Orayı sal. <laughs> Orayı.
Abi Battle Pass şeyi geldi ya. Gözümün önüne. Böyle bir saçmalık mı var?
Bülent abi.
Buradaydı. Sıkıştım.
Burada bir yerde ya.
Arkam arkam.
Hoş burada.
Kaçıyor kaçıyor.
U A V bastım abi.
Bende bende beyler.
Need assistance.
Geliyorum. Geliyorum.
Smoke da.
Hadi.
Oo. Yanına inelim. O yukarıda bana sniper sıkan var ya, o sniper sıkan. Atladı atladı atladı. iki yüz yanlışla atladı.
İpilen çıkıyorum dayı.
Burada. Burada burada biri. Ben de iple çıkıyorum. Musti çavuş teksin.
Tamam tamam tamam.
Altta abi, o da düştü.
Şurada bir baygın var.
Snipe atıyor, snipe atıyor.
Sniper bakıyor.
Gör.
Canı bir abi onun. <clears throat>
Knock it off.
Devam ettim.
Da şu an zaten. Arkadan çıkacağım çatıya. İki kişi de altta hala.
Kanka biri kırıldı. Bayağı kırıldı hatta.
İki de altta var. Onlar da yukarı çıkıyor.
Lan sikim adam değilmiş o.
Biri nak.
Ay ya ben nereye geldim ya? Emre helikopterin çatılarına gidiyorum ben. Ne aldınız mı? Arada arada.
Altta. Bekle.
Ya yatakta konuşuyorum abi.
Nasıl çekti o adam ya?
Bu adam nerede? Ben aynı hizadaysa yukarıda olması lazım.
Havada uçuyor, havada uçuyor, havada uçuyor. Yedi kırık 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 kırık.
Nak.
Yeah, I see you.
Buraya basacağım istiyorsanız.
Ben basar alırım. Ya bir
Ya.
Atlamayın lan atlamayın.
insan yürüyerek daha fazla vururum adamlara ya.
Return fire.
Nerede?
Oh. Bir
Yeah, thank you.
Adam gördü, adam gördü, adam gördü, adam adam snap.
Kapımıza indi. Kapımıza indi.
Adamlar rushlıyor, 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 rushlıyor.
Yeri, bizi antlıyorlar, bizi antlıyorlar.
Switching mags.
Oğlum üstümüzde üstümüzde adam var.
Bizi antlamaya geldiler.
Termite'imi yiyor.
Hostile armor broken.
Çektim bir tanesini, bir tanesi çektim.
Aldım onu da abi.
Sert basıyor.
Reloading. Get me eyes in the sky.
Solum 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 arabada.
Araba patlıyor. Adam önümüzde kaçıyor.
Lan sıçayım.
Bir can, bir can, bir can, bir can, bir can bomba. Bombam yok.
Spotted him.
Gel gel gel.
Switching mags.
Aldım diğerini abi.
Geldi biri daha.
Abi biri daha geldi. Yahu.
That's it. Enemy.
Nerede?
Aşağı düştü.
Kaldırıyor taktik ya bu orada. Karşında abi, tam karşıda. <laughs> Oynadı bana.
Gördüm.
Çok iyi abi.
Oğlum çavuş ben adamı arıyorum adam.
Switching mags.
Adam
Kalktım abi.
Recon overhead. Recon overhead.
Kulübe var.
Indicating waypoint.
bir can, bir can.
Nak biri.
Sıkıyorum, sıkıyorum, sıkıyorum.
Snipe atıyor anasının amından.
Şu arka abi.
Sağ, so, solda da var, sağda da var.
Canı çok az abi onun.
Got armor here.
Aa geliyorlar.
Ya yine yedim sniper'ı.
Smoke line, smoke line, full smoke line, altımıza ineceğiz.
Ona.
Ananı sikeyim, öldük.
Abi çık çık ya.
Oha ya kullanamadım ya.
İn aşağı, in aşağı, in aşağı gel.
Geldim Selim.
Ben bir yere girdim ya.
Girdim, girdim, gel gel gel. Girdim, girdim, tamam.
Buradan oynayalım. Ha, orası mı abi?
Burada bekle, burada bekle, burada bekle.
O burada da iki kişi çıktı. Çok iyi.
One shot adamlar, one shot adamlar. Önümüzdeki oynasana da.
Oğlum nereye bak. Bilgisayar kasıyor benim ya.
fifteen kills.
Benim bilgisayar çok kastı az önce.
Reloading.
Bir sürü adam var burada. Ya arkamda da var ya.
O.
Abi nasıl lan?
Emre.
Ne oluyor?
Ya kasıyor, oyun kasıyor burada.
Bilmiyorum kanka.
Lan.
Incoming shot.
Bir yerden atıyor Selim. Dur U A V basacağım.
Get me eyes in the sky.
Emre, ben düşündüm adam baydım.
Get back in the fight.
Bir daha yersek öldün. Ölmedim.
Siz mi altı? Adam baygın kanka o sağdaki.
Kanka altta biri çekti bana ha. Hoş. Ha, Emre'ymiş o.
Switching mags.
Çavuşun orada.
Priority tasking request received. We're done.
O vurdu beni.
Kişi baylasak çok güzel olur. On kişi.
Oh.
Şimdi market nerede? Emre airstrike atacağım.
Market önümüzde de. At şuna airstrike'ı da gideyim.
Smokladım.
Smoke deployed.
Burada adam.
eighty-six that.
Girişe bir smoke atsana da ya.
Smoke.
Ölmek istemiyorum.
Oh, sniper yedim.
Dedim ve Muti yedi.
Bir daha bay yaptı birisi.
Adam geldi. Abi ya. Longu almış ya.
Seni kim vurdu?
Ben de diyorum bu herif nerede benim?
Aşağı gidiyorum ben. Aşağı iniyorum ya.
İniyorum ya, aşağı iniyorum ya. Valla.
Öldürdünüz mü abi onu?
Yok.
Yok yok.
Tek o bu arada, hala geziyor.
Atladı, atladı.
Baygın var, baygın var, baygın var.
Sağımdan atıyor size.
Şurada geldi ya, gelmiş.
Indicating waypoint.
Atladı.
Gelseniz
Switching mags.
Emre üstünde.
benim tarafa var ya iyi olur da.
Gelmeye çalışıyorum da.
Abi ben
Soluna mı atladı? Arkamda da var.
Ben de, ben de.
Bakıyorum.
mavide bir tane baygınım vardı.
Gideceğim yine abi, o adam aynen.
Emre gazdan adam gelecek.
Aynen.
Açıma dur biraz, açıma dur.
O, o,
Ha, perk buradaydı.
Oynuyor. Safe oynayın.
Sağım var bak, sağım. Mavide.
Geliyorum, geldim.
Geldi.
Burayı aldım ben.
Geldi.
Geri çekildim.
Tamam
Sniper yedim.
Takes more than that to finish me.
iki bir duo kaldı, bir solo kaldı.
Changing mags.
Açık verme.
Taşın arkasında.
Throwing impact grenade. Hostile armor broken.
Armorum yok ya.
In marking target location.
Benim de armorum yok.
Tamam, safe oynayın. Solo sağınızda olabilir Emre. Suya dikkat.
Burada. Mokluyor.
Önümde birisi.
Bekle.
Burada
Bir de burada.
Rally on marked coords.
geçiyor ha, kırık.
Alan gelecek, alan gelecek.
Hmm, kapışmaları lazım ya.
Yok yok. Kapışmazlar. Ters yöndeler.
Bak burada da var.
Cancel.
Kapışıyor.
Aynen kapışıyor, kapışıyor.
Bana mı sıkıyor lan o? What the?
Lan. He?
Dedim kapışmazlar kanka. Asıl kapışma burada. Armorum yok ya.
Bende de yok. Yaraydık ya.
Buradaydı Emre. Burada.
Adam duvardan arasından bana vuruyor.
Emre solu smoke'la. Oraya smoke'la. Temiz.
Burada Emre.
Bir, bir, bir kaldı, bir, bir kaldı.
Düştü. Tamam.
Son adam.
Tamam bir kişi son.
Bekle.
Tek oynamayalım. Altımda büyük ihtimal.
Oynamayalım da.
Altımda altımda bir dakika.
Suda olabilir, suda olabilir Emre.
Her yer olabilir kanka. Var mı armor?
Evet, tak bir tane armorum var, armorum var, armorum var.
Al iki tane var. Gel.
Tak bir tane.
Al.
Şuraya bakmadık. Şuraya bakayım. Tamam, suda büyük ihtimal.
Switching mags.
Burada. Kırık o, kırık o. Kalkarım ben. Tamam, bitti.
Git bitir, git bitir, git bitir. Nice, nice, nice.
No enemy movement detected at this time.
G G.
Area.
Maskeyi sana atayım dedim amına koyayım. Tapa bastım, sen düştün. <laughs> Korktum bir an.